Değerli İzleyiciler, ben Hacettepe Üniversitesi Biyoloji Bölümünden öğretim görevlisi Yusuf Durmuş. Şu anda gördüğünüz yapıya ilk baktığınızda doğada sanki bir kurumuş hayvan dışkısı ve benzeri bir yapıyla karşılaşıyorsunuz. Oysa ki bu doğada enteresan olarak yayılım gösteren puf mantarlarının bir türü. Göreceğiz şimdi bunu. Puf mantarları. Bakın. Yayılımı bu şekilde. Kendi tozlarını doğaya yayıyorlar. Binlerce, on binlerce. Evet. Puf mantarlarının yayılımı bu şekilde. Rüzgarla. Çok fazla rüzgara bile gerek yok. Ufak bir harekette gördüğünüz gibi binlercesi doğaya yayılıp çoğalmaktadırlar. Çok karışık bir grup ve teşhisleri oldukça zor olan puf mantarları. Evet. Puf mantarlarının doğaya yayılışı bu şekilde. Evet. Belki binlerce, on binlerce bir birey şu anda yayılım göstermekte. Çok enteresan bir grup.